Merhaba, Kia Ceed iki bin on üç model kapı nasıl sökülür onu göstereceğim. bir, iki, üç tane vidayı söküyoruz. Birinci vida. İkinci vidamız. Üçüncü vidamız. Öncesinde bu çıta var. Şöyle. Öncesinde bu çıta var. Şu köşesi ben çekiyoruz. Şöyle kastırıyor, sonra pat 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 geliyor. Vidalar sökümü bittikten sonra şurada altta yeri var zaten. Bunu da bir tane şöyle kalın bir şeyle şöyle yaptık mı zaten geliyor. Tak tak tak. Ondan sonra gerisi basit. Ondan sonra da şuradan havaya doğru kaldırıyoruz. Evet. Şurada iki tane soket var. Bu soketleri çıkartıyoruz. Ben sunroof bağlantısını yapacağım. Ondan dolayı söktüm bunu. Modülü bağlamıştım. Şurada modülümüz. Buraya taktım. Cam kapatma açma modülü. Kapı nasıl açılıyor? Belki bilmeyenler vardır. Ondan bilgim oldu sanırım.